Burada Ankara'dan evvel Tayyip Erdoğan'ın yapmak istediğinin üzerinde duralım. Tayyip Erdoğan AK Parti'yi ve karşısına çıkabilecek muhtemel rakipleri parçalamak istiyor. Bu parçalamak istiyor lafını birkaç ay evvel senin programında konuştuğumuz zaman tepki gösterdiler, parçalanır mı diye. Ama belirli bir çok koordineli bir program çerçevesinde bunu yapmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Bir kere transferler yapıyor.
Evet.
Yani bir kısım insanları korkutarak transfer ediyor. Bir kısım insanları biraz maddi imkanlarla transfer ediyor. Bunların arasında belediye başkanları ve milletvekilleri var. Transfer olan milletvekilleri var. İkincisi korkutuyor. Üçüncüsü de hapse atıyor. Şimdi bu hapse atmanın çerçevesinde hakiki suçlamalar olabilir. Bunlar icat edilmiş suçlamalar olabilir. Bunları bilmiyorum. Çünkü iddianameyi görmeden, iddianamenin de ne kadar ciddi bir iddianame olduğunu görmeden fikir beyan etmek mümkün değil. Ama pek tabii bunların siyasi bir tarafı olduğu muhakkak. Neden siyasi bir tarafı var? Çok basit bir soru var. Tayyip Erdoğan'ın 2002 senesi Kasım'ında geldi. 2025 senesindeyiz. Ya bu dönem zarfında 23 senede hiçbir yolsuzluk yapan AK Partili bakan, AK Partili milletvekili, AK Partili belediye başkanı yok mu diye halk soruyor. Kıyametler kopuyor orada, kıyametler kopuyor. Ama yolsuzluklarla mücadele edeceğiz diye gelen Tayyip Erdoğan ortada dünya kadar delil var demeyeyim de iddia olacak şeyler varken dokunmuyor bunlara. Şimdi buradan yani bu bir parçalama faaliyeti CHP için. Şey gelince Ankara'nın özeline geçen gün Mansur Yavaş'ın yaptığı basın toplantısını dinledim. Çok hoşuma gitti, çok beğendim. Yani hakikaten fevkalade beğendim. Öbür taraftan da üzüldüm. Neden? Aşağı yukarı 7 sene mi oldu? 6 seneyi geçti değil mi? 7 sene oldu Mansur Yavaş.
Evet.
Ve bu dönem zarfında ilk 1-2 ay, bilemeden ilk bir seneden sonra bugün ortaya çıkan hadiselerin, Melih Gökçek döneminden ilgili olan hadiseleri 1-2 senelik tetkikten sonra hepsini biliyordu. Doğru mu? Bugüne kadar niye paylaşmadın Mansur Bey?
Bugüne kadar niye paylaşmadın? Çünkü biz bunları o zaman söyledik. Dedik ki siz bunları tetkik edeceksiniz. Tetkik ettikten sonra izin isteyeceksiniz. Belediye şeyler, İçişleri Bakanlığı bunların tetkiki için izin vermeyecek. Bunlar adalete intikal etmeyecek ama <clears throat> sizin ciddi bir iletişim programıyla bunları halka mal etmeniz lazım diye, kusura bakmasın dinleyenler, yırtındık. Yapmadılar. Şimdi ne zaman yapıyor?
Evet.
Bıçak kemiğe dayanınca yapıyor. Güzel, iyi ki yaptı. Buna devam etsin. Bir basın toplantısından hallolacak konu değil bu. Her konuyu her hafta tekrar dikkate getirmek suretiyle devam etmesi lazım. İstanbul'a gelince, İstanbul'dakiler Allah selamet versin. Ekrem İmamoğlu ve ekibinin iddianameyi görmeden ben o şeylerle ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. İddianameleri görmek lazım. Çünkü İstanbul'da çok söylenti oldu. Söylenti hep olur. Bir kısmı doğru çıkar, bir kısmı doğru çıkmaz. Kimsenin haksız olarak itham edilmesini istemem ama iddianameyi görelim. İddianameden de iddianameye fark var tabii. İddianamenin ne olacağını da görelim.
Doğru.
Ama onlar da maşallah her şeyi biliyoruz edasından yırtındık. Dedik ki bakın, bundan evvelki dönemlerle ilgili yaptığınız araştırmaları size izin vermeyecekler. Sizleri çalıştırmak istemeyecekler. Yaptığınız araştırmaları mutlaka halka mal edin. Her şeyi bildikleri için yapmadılar bunu. Yapa yapa 2000 tane arabayı bir Yenikapı Meydanı'na dizdiler biliyorsun. O arabaların da sonunda ne olduğunu bilmiyoruz. Daha fazla araba kiraladıklarına dair de söylentiler var. Bilmiyorum ne oldu ama son 5 senedir arada bir Cumhuriyet Gazetesi ve birkaç gazetecinin çok kısık sesle söylediği iddiaların haricinde bu konuyu çok ciddi bir iletişim programıyla halka mal etmediler. Son yerel seçimlerden sonra da yumuşama başlamışken, ona da herhalde geleceğiz. 1 Ekim'de karşılamayacaklarmış şeyi, Cumhurbaşkanı'nı.
Evet.
O konuya değinmek istiyorum. Bu yumuşama sürecinde de ya Allah aşkına şunu koyun ortaya, yüksek sesle iletişimini yapın dendiğinde yapılmadı. Ne oldu şimdi? İstanbul Belediyesi'nde eski dönemin hiçbir şeyi konuşulamıyor. Ekrem İmamoğlu döneminin iddiaları konuşuluyor. Doğru mu? Ne kadar yazık. Bak, Ankara'da hiç olmazsa Mansur Yavaş dile getirebildi Melih Gökçek dönemini.
Ama şeye baktığında, İstanbul'a baktığında İstanbul o kadar sıkıntıya düşmüş vaziyette ki kendilerinden ilgili iddialarla ilgili 1994'ten 2016 senesini kaç senesiyse 2018-19'a kadar geçen dönemde AK Parti belediyelerinden ilgili hiçbir şeyi doğru dürüst ortaya koyamadılar. Şimdi de o dönemler konuşulacağını Ekrem İmamoğlu dönemi konuşuluyor. Sıkıntılı. Yani bunların içinden çıkılır mı çıkılmaz mı? Şimdi 1 Ekim'de meclis açılacak.
Evet.
Gelecek hafta. Açıldığında da geçen meclisin açıldığı sırada ayağa kalkan, önünü ilikleyen Özgür Özel bu sefer partisinden beraber bir karar almış, meclise girmeyeceklermiş. Peki, ne oldu bu arada Lale? Geçen seneyle bu sene arasında.
Vallahi çok şey değişti bence. CHP adına çok şey değişti Emin Bey.
Ne değişti?
Yoksa Türkiye'de, yani davalar açıldı, işte muhalefeti başka bir yere çekmeye çalışıyorlar vesaire. Ama tabii bunların olacağını tahmin etmek gerekirdi. O konuda.
Bir tek, çok haklısın. Bir tek önemli şey oldu. Belediyelerin üzerine geldiler ve transferler başladı. Doğru mu? Ekrem İmamoğlu hapse atıldı. Ya beyler, sizin bütün meseleniz Ekrem İmamoğlu muydu? Eğer Ekrem İmamoğlu'nun hakkında davalar açılmasa yine ayağa kalkacak mıydınız? Tayyip Erdoğan aynı Tayyip Erdoğan. Hukuksuzluklar aynı hukuksuzluklar. Anayasa tanımamazlık aynı anayasa tanımamazlık. Dış politika hataları aynı dış politika hataları. Ekonomideki problemler aynı ekonomi problemleri. Bunların hepsinden farklı olan tek şey Ekrem İmamoğlu'nun hapiste olması ve Tayyip Erdoğan'ın bazı transferleri yapması. Bu muydu derdiniz sizin? Kusura bakma, inandırıcı olamıyorlar o zaman. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Mesele bir tek fark İmamoğlu'nun hapse atılmış olması gibi geliyor. Yapmayın bunu. Geçen sene ayağa kalktığınızda, önünüzü iliklediğinizde Tayyip Erdoğan ve saray rejimi, sultanizm rejiminde aynı problemler vardı. Aynı hukuksuzluklar devam ediyordu. Aynı ekonomik bozukluklar vardı. Aynı Suriye problemleri vardı. Aynı Gazze problemleri de başlamıştı. Hepsi vardı. Tek fark Ekrem İmamoğlu hapiste.
Beyler, tabii Ekrem İmamoğlu'nun hapiste olmasını önemseyeceksiniz ama geçen seneyle bu sene arasındaki farkı daha ciddi izah edebilmeniz lazım. Yoksa Türkiye'nin şu anda herhalde birinci partisi olarak kabul etmemiz lazım CHP'yi. Öyle gösteriyor anketler. İşte %30'la 40 arası anketleri kimin sipariş ettiğine göre daha inandırıcı olmanız gerektiği kanaatindeyim. Biraz daha dikkatli çalışmanız lazım. Seçim gelecek. Seçim 2026'da olmazsa 2027'de mutlaka olacak. Zaman çok çabuk geçiyor. Ona göre çalışmalarınızı ona göre tanzim etmeniz lazım. Onunla beraber diğer muhalefet partileri de ona göre hareket etsinler. Bir şeyi de Özgür Özel'e hatırlatmak istiyorum. Geçen sene ayağa kalkmayan milletvekilleri vardı. Bunları neredeyse dışladılar, neredeyse disipline vereceklerdi. Onlardan da bir özür borcu var.
Evet, evet hatırlıyorum. Onu hatırladım, evet. Doğru. O kısmı evet. <laughs> Çok haklısınız yani. Şimdi bu konuda herkesin bir gerekçesi olabilir. Parti için genel bir gerekçe olabilir ama orada da AKP'nin durduğu yer bundan çok daha farklı değildi yani.
Hiç değildi.
Evet, Türkiye'ye karşı baktığımız zaman. Evet.
Hiç değildi.
Evet, şimdi arkadaşlar sorularınızı yeri geldiği zaman konuyla ilgili olduğunda Emin Bey'e ileteceğim. Peki şimdi CHP'nin yanlış attığı adımlar elbette var sizin de söylediğiniz gibi. Ama bugüne geldiğimizde aslında sadece CHP açısından bakmamak lazım. Türkiye açısından da bakmak lazım. Çok çok zor bir dönem hakikaten.
Çok.
Seçimsizlikten dahi söz ediliyor. Yani seçim olsa bile kağıt üzerinde seçim olacak.
Çok.
İşte belki bu kayyum ve Kılıçdaroğlu hamlesi Erdoğan'ın kendi istediği muhalefeti yaratmak adına atılmış bir adımdı ama olmadı, geri döndü. Şimdi başka arayışlar içinde gibi tartışmalar da var. Bunların hiçbiri mantıksız değil. Çünkü Erdoğan her yolu deneyen, bence kendi literatürü içinde iyi bir siyasetçi. Yani hani siyaset, Türkiye'de yapılan siyasete baktığınız zaman gerçekten yani zaten bunca yıllık iktidar oluşuna bakılırsa bunda sanıyorum herkes hemfikirdir. Dolayısıyla buradan baktığımızda hani ekonomiyi de vatandaşın gözünden uzak tutmak için bir sonraki adımı ne olur? Mesela Mansur Yavaş'ın da hapse gibi bir seçenek söz konusu olabilir mi Emin Bey?
Şimdi demin CHP ile ilgili bazı konuları dikkate getirmeye çalıştık. Burada muhalefete muhalefet ediyorsun diye bir netice çıkartmasın dinleyicilerimiz. Biz muhalefete tavsiyede bulunmaya çalışıyoruz.
Yok, yok.
Çünkü Türkiye'nin çıkar yolu demokrasiye inanan muhalefetin demokratik yollardan iktidarı devralabilmesi.
Onun için böyle konuşuyoruz. Şeye gelince AK Parti ve Cumhur İttifakı'na siyaseten, ekonomik olarak veya Türkiye'nin yönetimi olarak bir iki doğruları varsa 10 tane yanlışları var. Bak, bir iki tane doğruları varsa 10 tane de yanlışları var. Oran böyle gidiyor. 5'e 1 gidiyor, 7'ye 1 gidiyor. Yani hakikaten doğru iyi ne yaptılar diye arama ihtiyacı hissediyorum iyi niyetle. Buna mukabil neler kötü gidiyor diye baktığımda aman Allah yani. Aman Allah. Felaket. Şimdi Tayyip Erdoğan bundan sonra ne yapacak dendiğinde çok uzun konuşabilirim bu konuda, gayet kısaca anlatmaya çalışayım.
Buyurun.
Tayyip Erdoğan ve yanındakiler, yani beraber çalıştığı arkadaşları, Trump'ın da çok zeki ve akıllı bulduğu arkadaşları ki Hakan Fidan, İbrahim Kalın, işte Çağatay Kılıç beraber toplantıya girdikleri, Yaşar Güler, o toplantıda bulunanları kastediyorum. Trump da onları çok akıllı buldu biliyorsun. Keşke bu kadar akıllı olmasalardı dedi. Espri yaparak. Belki de öyle düşünüyor hakikaten. Onlarla beraber dünya konjonktürünü gördüler. Bu konjonktür içinde Tayyip Erdoğan Trump'ın kurduğu yeni düzene bir an evvel uyum sağlama mecburiyetinde olduklarını idrak edip bu uyumu sağlama gayreti içine girdiler. Bunların neticelerini biraz sonra satır başlarından anlatabiliriz. Çünkü tek başına bir ayrı program konusu o konular. Şimdi ne yapacaklar orada? İşte Trump söyledi de açık açık. Ben belki bu F-16'ları, daha doğrusu CAATSA yatırımlarını hemen kaldırabilirim. F-35'lerde ilerleyebiliriz, F-16'larda ilerleyebiliriz ama ondan evvel Tayyip Erdoğan'dan beklediğim şeyler var, onları yapması lazım dedi. Bekliyoruz şimdi neler istemiş. Neler istediklerini göreceğiz. Bir kısmının ipucu çıkıyor. İşte Rusya'dan daha az gaz al, Rusya'dan petrol alma. Efendime söyleyeyim, Ruhban okulunu aç, Bartolomeos'u rahatsız etme gibi ipuçlarını aldığımız şeyler var. Bir de bilmediklerimiz var. Mesela kapıdan çıkarken Enerji Bakanımızdan Chevron adı geçti. Chevron'dan yeni bir anlaşma mı yapılacak, ne yapılacak bilmiyorum. Göreceğiz. Onları göreceğiz.